Bandaj. Bandajım yok. Kameram yok. Kanamam var. Bun, bandaj bulmam gerekiyormuş. Ben bandaj arıyorum ama. Abi bir tur bandaj attın. Ne değilsin ki o turlasaydın ya. Kameram nerede? Orada kameramsız gitmem. Aa, ipnenin çocuğu aşağıda. Ha, beni arıyorlar. Şş, orada asılıydık hey. Şu taraftan gidelim. Buradan gelmedik değil mi? Yok. Bacağım kırıldı. Kanka şu an beni arıyorlar. Ve kameramı gördüm galiba. Pili görmüşüm ananı avradını. Evet, kamerayı göremedim. Borunun içinden girilmiyor. Kesin şu evde bak kamera. Yavaş ol. Yavaş yavaş. Abi her şeyi bulduk, kamera yok. Yukarı çıkabiliyoruz mu? Biz kapıyı niye kilitledik? Burada kamera yoksa biz niye kendimizi buraya kilitledik ve yukarı şu an çıkamıyoruz. Aa, aşağıda geçiş yolu var. Eee bizi kovalarlarsa kapının kilidini açalım. Burası bildiğin bizim kaçış noktamız gibi bir şey. Abi çok acayip sesler geliyor ya. Kamera orada da yoktu bu arada chat. Kapı kesin açılmıyordur. O yüzden direkt buradan, oradan atlanmaz değil mi? Yok. Bence oradan atlanmaz. Değil mi kanka? Atlayacağız mı lan? Ha, suymuş. Tamam. Ağzım, yüzüm, gözüm. Adamı gördüm bu arada. O bizim kameramızı alan adamlar. Bak orada. Ha, kameramı buldum. Lan var ya bir bak şimdi götüm de gelecek değil mi? Aa, okula geldik lan. Ya gene okula geldik ya. Oo. Oo bebeğim. Pil var mı pil? Pilimiz var bu arada iki tane ya. Şuranın bir görüntüsünü çekelim. Biri kapıyı mı örttü? Ha? Ben burayı daha önce gezmiştim. Evet, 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 evet hatırlıyorum. Bir telefon çalıyor. Oo, ananı. Destur. Bu ne lan? Vallahi geliyor. Oo hocam. Animasyondu bu ya. Biz niye kaçtık ki? Şu an hayal gibi bir şey yani.
Olayın ciddiyetini kavra lan.
Burada bir yerde telefon çalıyor. Ha, telefon çalıyor bak. Hello my baby. Bu hayal. Ya rak image mi? Ee, üst kat. Cam. Cam. Yok. Oo hocam. Ananı avradını. Uy. Ee, ananı. Öldük mü? Yoksa ormanda mı doğacağız? Ölmüşüz amına. Şu an bir arkamda bir de sağımda var. He's coming diyor. O da açmıyor. Saklanma dolabına girelim.
Evet, doğru mantık. Neredeyim lan ben? Oy, bu bir uyarı atışı mıydı hocam? Kapa kapa kapa. Biz gene ormana geldik bu arada chat. Abi adamlar mermi deniyor bize amına. Oo. Nereden gideceğiz? İçeriye girebiliyoruz mu? Şu an kameranın da mikrofonunu açtım ki adamların sesini duyabilelim. Oğlum sen bizi nereden görüyorsun? Sen neredesin? Ananı avradını. Ay teller varmış. Eğil eğil. Ne olur gelmesin. Ne olur gelmesin. Ne olur gelmesin. Ne olur gelmesin. Abi çıkışı bulamadım ya. Bak gene beni görüyor. Nereden görüyorsun? Allah'ın cezası. Geliyor. Gördüm adamı. Tel, tel. Çıkışı buldum galiba. Galiba buldum. Ok atıyorlar bana. Aşağı aşağı aşağı. Kafama ok yedim ben. Ne aşağısı? Hemen bir bandaj. Bandajım yok. Adam gene bana nereden ok atıyorsa atıyor. Vallahi var ya. Abi adam on numara nişancı ya. Birazdan öleceğim. Bu ne? Al bandaj. Bas. Buradan çıkış var mı? Yok. Aşağıdan gideceğiz. Kaktüsler de bu arada bizim canımızı yakıyor. Çıkış yok aşağıya. Oo! Tellere saplandık. Biz bu oyunu bitiremeyeceğiz galiba ya. Bizi öldürecekler, asacaklar, İsa sanıyorlar bizi. Aha, gömüyorlar. Bizi şu an gömüyorlar arkadaşlar. Siz şu an görebiliyor musunuz? Görebiliyor musunuz? Bayağı karanlık şu an oyun. Ben tabutun içinde, yani beni soktukları şeyin içerisinde debeleniyorum. Vallahi biz Hulk falanız ya. Kamera elimizde mi kamera? Burada iki tane pil var. Lambayı da alsak keşke elimize. Ne taraftan gideceğiz? Kanka piller biz nereden aldık? Buradan aldık. Tamam, buradan yardıralım. Oğlum her yerinde adamlar var. Bunlar nasıl bir şey amına? Evet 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 evet. Bana bir çıkış yolu. Muhtemelen buralar. Aynen. Abi geçsene. Mal mısın? Şş, alo. Aşağı düşeceğiz ya. <laughs> Bir halata ihtiyacım var. Halat. Ya ben buradan aşağıya halatsız inemiyorum. Okey. Halatı nereden bulacağım şu an? Ben arkaya zıplayamam. Zıplasam bile oradan halatı nereden bulacağım? Aha, üst cam açık. Okey. Burada halat yok. Çok seriden bir halat. Halat halat. Oo, burada içeride de adam varmış. Ananı avradın. Ho ho ho. Selam. Evet, burası bizim saklama yerimiz arkadaşlar. Evet, beni şu an fark ettiler. Orada bandaj ya da ip, herhangi hiçbir şey yok. Evin penceresi var, kapısı yok. Ben anlamadım. A, kapı. Bandaj buldum. Halat. Halat burada yok. Devam. Devam babali. Aç kapıyı. Var mı içeride biri? İçeride biri yok. Bandaj yok. Pil yok. Hiçbir şey yok. Halat yok.
O yok, bu yok.
Let's go. Halat. Versene kardeşim şu halatını. Buraya baktık. Buraya bakmadık.
Bir şeyler oluyor. Adam varmış içeride. Okey. Okey. No problem. No problem. Aç kapıyı. Bandaj. Arkamda adam var. Eve girsin, dojlayacağım. Dojladım. Abi halat yok ki amına. Evet, bu halatı alacağız. Oraya çıkmanın bir yolunu bulacağız. Bu halat şu an yanıyor da ha. Ha bak. Gördün mü? Tamam, halat şu an aşağıda. Kanka bir şöyle bak bir tur atalım. Yok thanks bro. Ya böyle dojlarlar böyle bak. Şup şup şup. Şup. Bu arada yoruldum. Daha fazla koşmam lazım. Evet. İşte bu kadar. Yukarı çekiyorlar beni. Herkes aşağı düştü. Şu an nereden gideceğim gene bilmiyorum. Kameram yok. Aa, kameram varmış, okey. Evet, tamam, kapıyı açacakmışız. Şu an okulun bahçesinde falan olmuş olamam değil mi? Oğlum biri koşuyor lan yanımda. Baksana babacığım. Ha, kapı açık. O biri kanlı ayak izlerini bırakmış. Ne oluyor şu an? Ne oluyor şu an? Şaka mı?
Şaka mı?
Biz nasıl karlı bir ortama geldik? Yani tekrar oraya girmem zaten de. Pencerelere bir deneyelim. Abi biz gene okuldayız ya. Okulun bahçesi burası. Şuradan bildim var ya bak. Şuradan bildim bak. Şurası var ya bak. Bu ayak izleri bize mi ait? Ağaca mı tırmanacağız ki lan? Beni geri al. Çok üşüyorum. Kaldık galiba ya burada. Diyeceğim de yok. Aha. Nasıl oldu da bu etkileşime girdin? O kadar bastım ben bir de. Dedim abi var ya, defalarca dedim yani. Bu aşağıda bir tekrar yukarı çıktık. Sen o kapılar açılacak mı acaba bak? O kapıları bir daha deneyeceğim. Yok. Tamam, o aşağıda bir şey var o zaman. Başka bir kapak var mıydı? Burada da bir kapak var bak. Ne gelecek yaratıklar birazdan. Menü. Ben burada bir çıkış olması lazım ya. Ne oluyor lan? Merhabalar.
Merhabalar.
Abi neredesin? Ben sadece kızın ses... Ben sadece kızın sesine koşmaya çalıştım da. Kız burada. Aklım çıktı amına. Evet, şimdi ormana geri dönelim hadi.
Ama bu bir başka videonun konusu.